Ama ben gizemli adamım Habibi. Öyleyse adımı sahnemi söyleyemem. Bitti kestik. Seni Aa, Çınar abi nasılsın?
İyidir iyi. Şadem, bu akşam bekarlığa veda partisi yapacağız. Böyle küçük bir masa. Dağıtacağız biraz. Sadece aile. Sen de gel.
Uy. Ailem mi oldunuz siz be?
Hadi.
Haydi.
Haydi.
Beni de aranıza aldınız. Ailem yoktu. Ailem oldunuz. Yalnızlık zor be.
Ben varım oğlum ben. Ben varken sana kimse bir şey yapamaz lan.
Vallahi abi oldum bana Çınar abi.
Sana oldu da kendi kardeşine olamadı.
Nasıl yani? Bence Defne'ye gayet iyi abi oldu.
He, fındığa oldu. Ama Polat'a olamadı.
Abi, bu tartışılacak bir konu değil. Ben yeterince abilik yaptım.
Niye çağırmıyorsun Polat'ı düğününe?
Yeter de tadımız kaçmasın. Kaldır hadi.
Vallahi Çınar, aranızda ne geçti ben bilmem ama kardeş özeldir be abi. Ki bunu da en iyi sen bilirsin. Bence Polat düğününe gelmeli.
Deniz, o zibidi çıkarının olmadığı hiçbir yerde olmaz. Benim düğünümde de bir çıkar olmadığına göre rahatsız etmeyelim kaptanı. Kaptan ya.
Başkaları adına düşünüp karar vermek sizin sülalede genetik mi Barutçu?
Dalımda gülüm soldu, dalımda gülüm soldu. Niye gözlerim doldu, niye gözlerim?
Ulan var ya şimdi düğün gelene kadar zaman da geçmez ya.
Oğlum zaman ayrılara geçmez. Sen evleniyorsun, geçer.
Evleniyor. Görecek pazar yerini. <laughs>
Ya sen şimdi niye öyle dedin be?
Öyle diyorum oğlum çünkü Leyla beni deli ediyor lan.
Şşt! Leyla yengeme laf yok.
Leyla iyidir iyi. Asıl sorun var ya, asıl sorun onun o korku.
Ne diyorsun oğlum, ne sorun ne? Şaçsana lan adamın ağzını, hiçbir şey anlaşılmıyor.
Ya açmayayım abi. Böyle iyi. Sen bak keyfine. Hadi.
Leyla iyidir. Leyla iyidir. En azından böyle yüzük fırlatmıyor. Böyle yüzük fırlatmıyor.
Bana bak Barutçu. Sen benim kardeşime laf mı sokuyorsun? Ha?
Oğlum sen manyak mısın? Ben senin kardeşine niye laf sokayım oğlum? Ben senin kardeşin için ölüyorum. Ben senin kardeşini çok seviyorum. Ama inşallah düğüne kadar ölmem.
İşte oğlum.
Amin.
Aslansın lan.
Aslanlar ölmez.
İşte oğlum kalk lan.
Lan Adem. Nasıl gidiyor o kapı bekleme işleri?
Yalın. Bu kimdi be abi?
Nasıl gitsin? Kalas enişte. Habibe benim adımı bilmez ki. Keşke bilse de ben de sizin gibi şikayet etsem.
Oğlum Adem. Git kızın kapısına dayan. Ona de ki ölüyorum lan senin için de.
Ölüyorum de.
Ayrı duramıyorum. Ayrı duramayan aklıma etsinler de. Etsinler. Yaktın kızım beni de. Dibime dibime girip aklımı başımdan almadı. Bak sonra de ki beni sırtımdan vurdun ama ben senden yine kopamıyorum de.
Habibe'ye mi diyeceğim bunları Kalas enişte?
Habibe kim ya?
Bizim kayınço teyyareye bağladı.
Of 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 lan of. Hadi vurun. Laz kızına içelim.
Vur.
Hadi vurun.
Vur. Kızı lan ne lan? Edebinizle için lan. Sen benim kardeşimi nasıl kovarsın oğlum işte? Lan!
Tamam ya.
Kardeşim benim.
Oh aslan kardeşim benim.
Abim.
Ha? Hı?
Ayarsız sülale vesselam. Ne diyorduk Adem? Çekiş. Ne diyorduk? Git sevdanı kıza bildir. Bildir.
Bildir lan.
Neydi? Neydi oğlum?
Habibe.
Heh. Habibe.
Ben onu sevdiğimi dünyalara bildirmişim be kala sen işte. Sen o... Ay.
Ya, baba ağır konuştu.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Endurdun kaşlarını babani, babanimi öldürdüm. Endurdun kaşlarını, endurdun kaşlarını, babani, babanimi öldürdüm. Ben dereye, dereye oy, al dereden taşları. Ben dereye, dereye oy, al dereden taşları. Geçti bizden sevdalık, al cebum, al cebumdan saçları. Geçti bizden sevdalık, geçti bizden sevdalık, al cebum, al cebumdan saçları. Kizevinin önüne hoy sereceğim kilimi. Kizevinin önüne hoy sereceğim kilimi. Oldu hayli zamanlar görmedim, görmedim sevduğumu. Oldu hayli zamanlar, oldu hayli zamanlar, görmedim, görmedim sevduğumu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.